Can I ask you a question for my channel?
Evet, bilemedim. İsterseniz kameraya söyleyebilirsiniz. Ben kulağımı kapatıp isterseniz gidebilirsiniz. Size kalmış.
Yani meteoroloji.
Meteoroloji. <laughs>
Ve hayvan gibi de izleniyor abi. Utandım ya. Of. 2 milyon izlenmiş baba. Arkadaşlar ne yapacağız bu içerik hırsızlığı olayını? Bu esinlenme değil oğlum. Bayağı bu çalma yani. Abi bu çocuk buralara gelebilmek için çalmadık içerik bırakmadı. Abi gururla anlatıyor mudur kariyer merdivenini ben yapıyorum diye? <laughs> Ya oğlum çok kötü. Gururla anlatıyor mudur ya? Kariyer merdiveni diye bir içeriğimiz var falan diye böyle anlatıyor mudur? Of. Ya tanıyorum çünkü bu tipleri böyle görüyorsun abi, böyle tipleri. Of. Insta postunda kredi vermiş. Abi çok da sikimdeydi. Öyle kredi vermeyle oluyor mu? Acun öyle değil abi. Acun parasını verip alıyor formatı. Öyle şey olur mu arkadaşlar? İyi kredi vereyim amına koyayım. <laughs> Öyle şey olur mu abi? Kredi verme ne abi? Öyle bir şey yok. Acun gidiyor formata parasını basıyor, alıyor formatı. Öyle şey mi olur?
Kurul var.
2,5 milyonun istediği bir şey bu.
Yani yorumlarda Bekir'i at
Abdü yapınca sorun yok mu? Abdü neyi çalıyor abi içerik olarak? Konsept abi, bu bildiğin bir konsept yani. Baştan sona konsept. Ya konsept çok belli. İnanılmaz spesifik şeyler yani, bir merdivende dikilip falan ya, nasıl yani Abdü'nün böyle ölesiye kopyaladığı bir konsept yok ya. Yani bir video iki video bakıp esinlenmek ayrı bir şey. Bu bayağı dümdüz konsept yani. Depo savaşları. Oğlum adam o konsepti yapan adamla çekti videoyu amına koyayım. Nasıl yani?
Ha? He? Çalma işinde Orkun da iyidir. Bu işin ehli Orkun abi.
Dışında bir şey göremiyoruz senin gözüktüğün her video. Sen atılmak istiyor musun?
Hayır. <laughs> Ya öyle demek.
İlk adama soracağız abi. Belki adam direkt kendi çekip. Şerefinle simit sat Bekir.
Hayır, ben hiçbirine hak vermiyorum. Yanlış anlaşılmış bir konu var.
Peki kardeşim, sen bu adama niye saldırdın?
İşte diyorum ya, yanlış anlaşıldım.
Nasıl oğlum, saldırmanın yanlış anlaşılması mı var?
Git öpüş barışın adamlar.
Gel Caner abi gel.
Hayır İzleyiciyle barış sen.
değil oğlum. Her fırsatta
Git öpüş.
Kanka izleyici anamı sikerler.
Git öpüş.
Her fırsatta gelip beni mi öpecek?
Git öpüş barış abi. Alkış. Bekir. Hamzam Bekir atılsın.
Oradan başlasın.
Hayır sende.
En kritik bir de kuzenim.
Kuzenin olarak Bekir'in atılmasını istiyor musun?
Ben yaptığını hiç doğru bulmuyorum bu arada.
Şu 3 saniyelik düşünme istiyorum demektir bu arada.
Genel olarak. Bir dakika, ben zaten istiyorum diyeceğim.